Bu kadın ağaçlar kesilmesin diye tam 2 yıl boyunca bir ağacın tepesinde yaşadı. 1997 yılında Kaliforniya'da bir şirket mobilya üretimi için binlerce yıllık ağaçların bulunduğu kadim bir ormanı kesmeye başladı. Bu yıkıma karşı çıkan 23 yaşındaki çevre aktivisti Julia Hill dikkat çekici bir protestoya imza attı. Tek başına Luna adını verdiği yerden 60 metre yükseklikte olan 1000 yaşındaki bir sekoya ağacının tepesine çıktı ve tam 738 gün boyunca, yani yaklaşık 2 yıl yere hiç inmeden yaşadı. Şirket Julia'yı vazgeçirmek için çeşitli yollar denedi. Helikopterlerle taciz etti. Dalları kesmeye çalıştı. Lastik yakarak nefes almasını zorlaştırdı. Zaman zaman haydutlar gönderdi ancak Julia fırtınalara, soğuk havalara ve yalnızlığa rağmen direndi. Sponsor firması desteğini çekse de duyarlı insanlar ona yiyecek, su ve sobası için yakıt ulaştırmaya devam etti. Sonunda gösterdiği kararlılık sonuç verdi. Şirket bu ağacın ve çevresindeki ormanın kesilmeyeceğini kabul etti. Birkaç yıl sonra ise şirket iflas etti.